Efendim Altın Ekran'dan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu. Bugün sizlerle beraber Assassin's Creed serisinin tarihine ve bilinmeyenlere değinmeye çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Senelerden iki bin yedi iken Ubisoft'un yıllar sonra en çok satacak olan serisi Assassin's Creed doğdu. Belki ilk çıkan Assassin's Creed tekrardan oynanış yapısı gibi sebepler yüzünden büyük takdirler almadı fakat farklı tarz sayesinde oyuncuların kalbinde yer bulmayı başardı. Fakat Assassin's Creed'in ortaya çıkışı ise biraz farklı yollardan geldi. Prince of Persia The Sands of Time'ın yapımının tamamlanmasının ardından oyunun yönetmeni Patrice Désilets yeni bir Prince of Persia için çalışmalara başladı. Prince of Persia Assassins adında suikastçı temalı bir Prince of Persia yapmak isteyen yönetmen daha gerçekçi bir hikaye teması hazırladı. Fakat bu gerçekçi temada da prensin aksiyona girmekten çok kral olmak için bekleyen birisi olması gerektiğini fark etti. Bu sebeple de prens yerine prensin koruması olan bir ana karakterde karar kılındı. Oyuncuların küçük yaştaki prensi koruyup kollaması gerekecekti. Geliştirme aşamasında Ubisoft oyunun başlı başına yapım olmasına karar vererek Assassin's Creed'in ortaya çıkmasını sağladı. Assassin's Creed'deki kendisi de bundan sonra kısaca A C diyeceğim. A C ile ilgili bir diğer ilginç bilgi ise, çünkü devamlı Assassin's Creed yoruyor insanı yani. A C ile ilgili de diğer bir ilginç bilgi ise oyunda olması planlanan bir silahla ilgiliydi. Oyunla ilgili yayınlanan ilk sinematiklerden bir tanesinde Altair karakterinin crossbow'la görüyorduk. Fakat sonradan oyun içerisinde crossbow olmadığını gördüğümüzde aslında önceden crossbow olacağının düşünüldüğünün farkına vardık yani. Sinematik en azından bize bu ipucunu paylaşmış oldu. İlk oyun takiben D S konsolu için A C Altair's Chronicles isimli bir oyun çıktı beş Kasım iki bin sekiz tarihinde. Ardından da P S P için A C Bloodlines isimli bir oyun çıktı. Keza o da on yedi Kasım iki bin dokuz tarihinde piyasaya çıktı ama asıl merak ettiğimiz oyun yani Assassin's Creed on yedi Kasım iki bin dokuz tarihinde, yani aynı tarihte piyasaya sunuldu. Rönesans İtalya'sında geçen Assassin's Creed iki orijinal oyuna kıyasla büyük bir gelişme kaydederek devam oyunlarının nasıl olması gerektiğini bir ders niteliğinde gösterdi. Birçok kişi tarafından serinin en iyi oyunu olarak kabul gören Assassin's Creed iki, Ezio gibi unutulmaz bir karakteri de hayatımıza soktu. Hatta Ezio, Soul Calibur beşte karakterlerden biri olarak da yer aldı. Belki ilginç gelebilecek ama aslında ufak bir kurnazlık da diyebileceğimiz bir, e, detay da, hatırlarsanız belki ilk oyunda karakterimiz yüzemiyordu. İkinci oyunla beraber yüzme de opsiyon olarak eklendi. Opsiyon olarak değil aslında oyunun kendisinde yüzme seçeneği de eklendi. Buna Ubisoft'un cevabı şu şekilde oldu. Önceki Assassin's Creed'de Animus'ta bir bug sebebiyle karakter yüzemiyormuş, yüzemiyormuş. İkinci oyunda ise Animus karakterleri bu bug'ı, daha doğrusu Animus çalışanları bu bug'ı ortadan kaldırdığı için ikinci oyunda karakterimiz yüzebiliyormuş gibi serinin içerisinde tutarlı diyebileceğimiz mantıklı bir cevap da çıkarttılar. D S için sadece bir oyun çıktı zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Assassin's Creed için D S'e bir oyun daha çıktı hemen ardından. Assassin's Creed iki Discovery isimli oyun on yedi Kasım iki bin dokuz tarihinde, yani P S P Online ile aynı anda piyasaya çıktı. Assassin's Creed Brotherhood ise asıl ana oyunsa on altı Kasım iki bin on yılında raflardaki yerini aldı. Ezio'nun hikayesini devam ettiren Assassin's Creed Brotherhood Aşağı yukarı A C iki ile eşdeğer kalitede bir oyun olarak çıktı. Brotherhood ilk kez A C'ye multiplayer modlarında getiren oyun oldu. Bu noktadan sonra işlerin biraz aslında yokuş aşağı gittiğini hafiften söyleyebiliriz. Çünkü burada çok kritik bir olay yaşadı Ubisoft. Oyunun yapımcısı Patrice Desilets yapım ekibinden ayrıldı. Evet, Brotherhood'un ayrından kendisi seriden ayrıldı ve bundan sonra da aslında birazcık düşüş başladı Assassin's Creed serisinde. Öncelikle Ezio'nun hikayesinin son oyunu olan Assassin's Creed Revelations on beş Kasım iki bin on birde piyasaya çıktı. Brotherhood'dan tam bir yıl sonra piyasaya çıkan oyun Ezio üçlemesinin en zayıf oyunu olarak görüldü. Ama İstanbul'da geçmesiyle biz de ayrı bir öneme sahip olduğunu söyleyebiliriz. Revelations'ta hem eski yılların İstanbul'undan bizzat oynama fırsatı bulduk hem de bol bol Türkçe kelime kulağımıza çalındı. Kanuni Sultan Süleyman gibi ünlü isimler de oyunda rol aldı. Yine tam bir sene sonra otuz Ekim iki bin on iki tarihinde Assassin's Creed üçü gördük. Yani dikkat etseniz her sene bir A C oyunu çıkmaya başlıyor bir dönem artık. Ubisoft adının sonunda üç bulunan Assassin's Creed için köklü değişikliklere gitti. Bir kere Ezio'dan sonra Connor adında yepyeni bir ana karakterle tanıştık ve Amerikan devriminde rol aldık. Assassin's Creed üç A C ikideki gibi bir etki yaratamasa da kaliteli bir oyun olarak serinin tarihinde yer aldı. İlk Assassin's Creed'de olduğu gibi aslında A C üçte de seride sonradan çıkartılan bir silah vardı. Connor'a uzun mesafeli bir zincirli bıçak verilmesi amaçlanıyordu fakat geliştirici ekip bu silahın biraz fazla fanteziye kaçtığını düşünerek son etapta Rope Dart silahını oyuna ekledi ve o silahı oyundan çıkarttı. Yine A C üçten çıkarılan bir başka özellik ise oyunun mekanikleriyle alakalı aslında. Geliştirme aşamasının ilk safhalarında kafa derisi yüzmek gibi bir sistemin olması düşünülmüştü. Mohawkların bu olaya düşmanlarına nadiren yaptığının öğrenilmesinden ve kafa derisi yüzmenin Connor'ın kişiliğine uymaması sebeplerinden sonra bu mekanikten vazgeçildi. Tabi kafa derisi yüzmenin oldukça vahşi sahneler doğuracak olması da mekaniğin çıkartılmasına rol oynadı. En başta düşünülmesi bile bir garip yani. Connor, Assassins, kafa derisi yüzmek. Yani tamam hani öyle bir mit var ama çok uymamış. Doğru bir karar olmuş. Bu seferki bilgi ise biraz daha iç açıcı bir bilgi. Assassin's Creed üçte evimizin olduğu yerde haritada bir hindi bulunuyor. Bu hindinin yanına giderek eski Konami oyunlarında kullanılan ünlü hile kodunu girersek hindi suikastçı başlığı giyip bizi takip etmeye başlıyor. Şu ana kadar zaten fark etmişsinizdir, ana A C oyunlarında hep el konsolları içinde bir A C çıkıyordu. Bu oyunda da yani Assassin's Creed üçte de bu durum değişmedi. Liberations aynı tarihte otuz Ekim iki bin on ikide P S Vita için çıkış yaptı. Bu oyunla beraber seride ilk kez bir kadın karakterle oynama şansına eriştik. Hatta bu oyun bir süre sonra zaten P C ve günümüz konsolları için de çıkış yaptı. A C üç ile ilgili son bir bilgi de D L C'sinden verelim aslında. Biliyorsunuz oyun için bir D L C çıktı. Tyranny of King Washington D L C'si. Bu D L C'de Connor ve Liberation'daki ana karakter Evelyn aşk yaşıyorlardı. Yine tam bir sene sonra yirmi dokuz Ekim iki bin on üç tarihinde A C serisinin dördüncü oyununu Black Flag'i görmüş olduk. A C üçteki mekaniklerin üstüne inşa edilen oyunda tarih olarak biraz daha geçmişe gidip korsanlar çağını görüyorduk. Üçüncü oyunda gemi mekaniği de çok daha fazla yer kaplayacak şekilde karşımıza çıkıyordu. Oyun eleştirilen yönlerden bir tanesi ise Assassin's Creed üçe oynanış anlamında çok fazla bir şey katmaması ve hikayenin suikastçilerle yani assassinlerle neredeyse hiç alakasının olmamasıydı. Bundan bir sene sonra ise bu kez ev konsollarına oyun çıkartmak yerine eski nesile gelecek, yani PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmışa gelecek bir oyun üzerine çalıştı Ubisoft ve Assassin's Creed Rogue'u O dönemin yeni nesil konsollarına yani P S dört ve Xbox One'a gelecek Unity ile aynı tarihte çıkarttı. Yani tarihler on bir Kasım iki bin dördü gösterdiğinde Assassin's Creed Rogue ve Assassin's Creed Unity aynı anda piyasaya çıktı. A C üç ve A C dördün mekaniklerini kullanan Rogue fazla risk almadan çıkan ve iyi diyebileceğimiz bir oyunken Unity bazı talihsizlikler yaşadı. Oyuncuları Fransız devrimine götüren Unity, hikayeyi işin dışında tutarsak oldukça iyi bir oyundu. Teknik sıkıntılar yüzünden inanılmaz derecede haklı eleştiriler alarak kendi kendine darbe vuran oyunlardan bir tanesi oldu. Ve Ubisoft bu teknik hatalar sebebiyle, bu ölümcül hatalar sebebiyle her yıl Assassin's Creed çıkartma politikasından vazgeçmeye karar verdi. Tabi bu politikadan vazgeçtiyse Assassin's Creed Syndicate nereden çıktı diyebilirsiniz ama Assassin's Creed Syndicate zaten Unity yapılırken diğer yandan geliştirilen bir oyundu. yirmi üç Ekim iki bin on beş tarihinde piyasaya çıkan oyun zaten Unity ile eş zamanlı olarak geliştirilen ve Unity'den hemen sonra çıkması planlanan bir oyundu. Doğal olarak Ubisoft oyunu iptal etmedi ve Syndicate'ı yine bir yıl sonra çıkarttı. Serinin bir ana oyunu ilk kez Ubisoft Montreal yerine başka bir stüdyo tarafından geliştirildi. Ubisoft Quebec'in yaptığı Syndicate, Victoria dönemi Londra'sına geçiyordu. Hatta bu sebeple oyunun adının Assassin's Creed Victoria olması düşünülmüştü. Hatırlarsanız o dönem zaten Assassin's Creed Victoria isimli bayağı bir kod adı olarak dönmüştü oyunun ismi. Son aşamada Syndicate isminde karar kılındı. Ortaya çıkan son ürünse fazla risk almayan ve seri içerisinde parlamayan ama başarılı görülen bir oyun oldu. Assassin's Creed Syndicate'da da diğer A C'lerde olduğu gibi çıkarılan bazı özellikler vardı. Örneğin oyunda yer altında giden trenlerin olması planlanmış ancak yeterince iyi bir oynanış oluşturulamayacağı düşünülerek bu fikirden vazgeçilmiş. Bir tane bilgide iki ana karakterin olduğu Syndicate'da her görevde karakterlerden biriyle oynamaya zorunlu tutularak işimizi hallediyordu. İlk etapta geliştirici ekip karakter seçimini oyuncuya bırakmak istemiş fakat karakterlerin kişiliğinden apayrı görevler yapmasının doğru olmayacağı için bu düşünce de rafa kaldırılmış. Assassin's Creed Syndicate ile ilgili ilginç bir bilgi de oyunun geçtiği dönemin ortaya çıkardığı bir sonuç. Syndicate şimdiye kadar günümüze en yakın Assassin's Creed oyunu. Dolayısıyla oyundaki tarihi karakterlerin akrabalarını gerçek hayatta bulmak mümkün. Tarih karakterleri oyunda bol bol gerçek bilgilere suikaste uğratan Ubisoft bu sefer akrabalardan tepki alabileceği için hiçbir tarihi karakteri suikast etme yoluna gitmedi. Bu nedenle oyunun ana hikayesinde kötüler de kurgu karakterler üzerine kuruldu. Syndicate'ı oynayanların bileceği üzere oyunda herhangi bir online özellik yok. Genel olarak Unity'deki sorunlar sebebiyle böyle bir yola gidildiği düşünülüyor. Ama oyunun yönetmeni konuyla ilgili farklı bir açıklama yaptı. Syndicate ile seriyi köklerine götürmek isteyen yönetmen Assassin's Creed ikiyi örnek aldıklarını ve bu sebeple online'ı oyuna koymadıklarını belirtti. Hatta oyunun geçtiği dönemde alınan ilhamlardan bir tanesi. Syndicate'a kadar ki neredeyse tüm A C oyunları savaş döneminde geçiyordu fakat A C iki barış dönemini konu almıştı ve Syndicate'da benzer bir yol tercih edilmiş. Artık sonlara doğru yaklaşırken geriye sadece iki tane Assassin's Creed oyunu kaldığını söylemeliyiz. Bir tanesi Assassin's Creed Chronicles yirmi bir Nisan iki bin on beş tarihinde çıktı. Bir diğeri ise Assassin's Creed Identity yirmi beş Şubat iki bin on altı tarihinde piyasaya çıktı. Chronicles'ta Çin, Hindistan ve Rusya bölümlerini ayrı ayrı sunarak bir platform oyunu hazırlamıştı Ubisoft bizlere. Çok üst düzey bir oyun olmasa da eğlenceli saatler yaşatmayı başarmıştı kendisi.
Assassin's Creed Identity ise iki bin on altı yılında mobil platformlar için çıkan bir Assassin's Creed oyunuydu. Şimdiki oyunumuz aslında henüz çıkmamış ve herhangi bir bilgi paylaşılmamış, sadece sızıntıların olduğu Assassin's Creed Empire kod adıyla doğan oyun. Ubisoft Syndicate'dan sonra Assassin's Creed oyunu için biraz zamana ihtiyacı olduğunu söylemişti. Ubisoft Montreal'in üstünde harıl harıl çalıştığı yeni Assassin's Creed söylentilere göre tarihte en geçmişe giden A C olacak ve Antik Mısır döneminde geçecek. Söylentilerde büyük değişiklikler barındıracağı belirtilen oyunun adının da A C Empire olacağı belirtiliyor. Fakat dediğim gibi nasıl A C Syndicate'da Victory kod adı kullanılmışsa bu kez de Empire'ın bir kod isim olarak kullanıldığını düşünüyorum ama yakında büyük ihtimalle kokusu çıkar. Ben Haziran ayında yeni bir A C oyunun duyurusunu göreceğimizi düşünüyorum. Ubisoft'un konferansını kaçırmayın derim E üç iki bin on yedide efendim. Evet, bugünkü tarih ve bilinmeyenler köşemizde Assassin's Creed serisine detaylıca bir bakış atmaya çalıştık. Umarız hoşunuza gitmiştir. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.